Hepinize merhabalar.
Merhabalar.
Bugün marketteki en ucuz ve en pahalı ürünleri aldık ama şöyle bir şey yaptık. Bu aldığımız ürünleri kategorilerine göre ayırarak seçtik.
Evet.
Mesela en ucuz çikolata ve en pahalı çikolata.
En ucuz cips ve en pahalı cips.
Bir reyona girdik. Oradaki en ucuz ürün neyse onu aldık. En pahalı ürün neyse onu aldık.
Başlayalım. Önce çikolata bölümündeyiz.
Kare çikolata olarak bakıyoruz değil mi?
Aynen. En pahalısı buymuş, yüz on beş lira.
En ucuz benim gördüğüm otuz dört liralık şu Ülker'inkiler var. Biri yüz on beş lira, biri de otuz dört lira.
En ucuz krakerimiz beş lira. Ülker'in klasik çubuk krakeri. En pahalısı da McVities'in Thai Sweet Chili kırk lira.
Biri beş lira, biri kırk lira. Biz şimdi alışverişe devam edelim. Diğer ürünlerde de ucuz ve pahalıyı alalım.
Aynen.
Ondan sonra da evde neler aldığımıza bakarız.
Siz de biraz merak edin bakalım neler aldık acaba. Bisküvilerden bu Ülker'in Choco Prensi vardı. En ucuz bisküvi buydu. on beş liraydı fiyatı.
Bu da yüz doksan dört lira. Bir bisküviye yüz doksan dört lira çok fazla yani. Ne bu böyle bu kadar?
Çok fazla, evet.
Önce ucuzu sonra pahalıyı deneyelim.
Olur, öyle yapalım. Bu arada bu hani ikisi arasında bir kıyaslama videosu değil. Sadece en ucuz bu ve en pahalı bu.
Aslında bir reyon kıyaslaması bu.
Aynen.
Marketteki reyondaki en ucuz ve en pahalı.
Aynen.
O zaman en ucuzundan başlayalım. Hmm, çok güzel.
Çok güzel.
Vallahi çok güzel. on beş liraya bence mükemmel bir lezzet.
Çok iyi. Şimdi en pahalı bisküviye bakalım.
yüz doksan dört lira bir bisküviye verdik şu anda. İçim acıyor.
Dur bakalım, belki tadı çok güzeldir.
Bakın şöyle bir şey. Tipinde meymenet yok ya, ne bileyim.
Niye öyle diyorsun?
yüz doksan dört liralık bisküviysen biraz hani tasarımın güzel olsun.
Bunda şey karanfille tarçın da var. Ben var ya buna bayılacağım kesin.
Hmm. yüz doksan dört liralık bisküviye bak. Bebe bisküvisinden hallice. Öyle bisküvi mi olur? Hani üz- ne bileyim ya.
Asıl orijinal bisküvi bu aslında. Ay kokusu çok güzel.
Şey gibi kokuyor. Çay latte gibi falan kokuyor.
Çok güzel işte, evet. Deneyelim. Hmm, çok iyi.
Güzel. Kaliteli.
iki yüz lira etmez ama bu arada bence de.
Etmez, yok. Benim oyum Choco Prens'ten yana oluyor ya. Hem daha ucuz hem benim damak tadıma daha çok hitap ediyor. Fındıklı mındıklı böyle.
Ben berabereyim.
Bisküvi basit bir şeydir. Hani gidersin alırsın yersin. Ayaküstü hemen bak on beş liraya alırım yerim. iki yüz liraya bisküvi almam yani. Giderim çiğ köfte dürüm döner falan yerim yani. Hani bisküviye iki yüz lira vermem. Ben bu eşleşmenin kazananını Choco Prens ilan ediyorum. Kendi çapımda.
Ben çok kararsızım. Çok aradayım ya böyle yani.
<laughs> Senin için berabere gibi o zaman.
Hı hı.
O zaman diğerine geçiyoruz. Diğer kategorimiz meşrubat. En ucuzu on üç lira, en pahalısı iki yüz elli lira. Çok fark var arada. Ben bunu yani daha önce hiç görmedim, denemedim de.
Ben de denemedim.
Eğer bu fiyatsa bunun direkt doğal bir portakal suyu olması lazım yani. bir litrelik böyle şey alıyoruz ya bir sıkma portakal seksen lira.
Çok pahalı o zaman.
Düşün bak, neredeyse bunu aldığımız fiyata dört litre sıkma portakal alırız yani ve doğal portakal.
Hı hı. Evet.
Yine en ucuzdan başlayalım. Aa, çok güzel be.
Özlemişim bu lezzeti ya.
Vallahi hiç değişmemiş bak, yirmi sene önceki gibi. on üç liraya bu mükemmel bir şey.
Bence de.
Parasını sonuna kadar hak ediyor. Pahalısına da bir bakalım. Kokusuna bakayım. Çok şurup kokuyor be aşkım.
Orijinal kokuyor mu?
Öksürük şurubu kokuyor resmen.
Aa evet.
Yapay bir koku gibi geldi bana ama.
Belki de vitaminden kaynaklıdır ama o koku. Öyle düşünme.
Ha, öyle mi diyorsun? Besleyici bir şey mi yaptılar acaba?
Belki de.
Hmm.
Tadı o kadar değil ama. Portakal suyu içiyor gibi de değilim.
Değil mi? Evet. Kapı ya. Üzerine bir daha iç bak kapıyı. Kapı bunu tokatlar yani.
Ama bundan şeker tadı da geliyor. Şu an onu fark ediyorsun yani.
E tabi geliyor aynen.
Bu çok yavan kalıyor bunun yanında. Bu bayağı şekerli kalıyor.
Ben normalde portakal suyu içmek istiyorsam bu parayı verip de böyle paketli bir portakal suyu içmeyi tercih etmem. Paketli bir ürün tercih ediyorsam da giderim kapıyı alırım. Onu içerim yani. O kadar para verip niye doğal portakal suyu içmek varken bunu içeyim yani.
Dediğin gibi ben de katılıyorum. Çok portakal suyu içmek istiyorsam sıkma portakal yaparım.
Öyle.
Ya da şunu alırım. Capri-Sun kazandı.
Aynen.
Sıradaki kategorimiz krakerler.
Bunda bayağı bir fark var.
Evet, bu beş liraydı. Ben çok şaşırdım. beş liraya bir şey bulamam zannediyordum markette.
Harbiden ha. Marketin en ucuzu olabilir bence bu.
Evet, bence de. Bu da
kırk lira. Arada sekiz kat fark var. Bu arada şu yeni çıkmış McVitie's'in. Bu da böyle sweet chili soslu.
bu zaten yılların krakeri. Bunu da çok severdik.
Aynen.
Küçükken hep yerdik zaten bunu.
Bir de böyle sınıfta ders dinlerken arkadaşından alırsın.
Aynen.
O kadar güzel gelir ki sonra gidip kantinden alırsın, o kadar iyi gelmez yani.
Tatlı gelir böyle. Evet. <laughs> Evet, aynen odur yani bu.
<laughs> Bir ona bakalım önce, sonra da pahalı olana bakalım. Çok güzel ya.
<laughs> Temiz yani, böyle mis gibi.
Mideyi rahatlatıyor.
Hı hı. Açsındır. Bir şey yoktur o an. Bunu yiyip böyle mideni o an şey yaparsın.
Bir de buna bakalım. Bunun da şekli böyle, bu şekilde. Güzelmiş ya bu da. Böyle cips gibi bile yiyebilirsin.
Aynen. Böyle mesela atıyorum labneli falan bir sos yaptın.
Oo.
Ona batırıp batırıp yiyeceksin. Çok güzel olur.
Of, çok iyi olur hakikaten ha. Kraker kategorisinde ikisi de çok iyi bence.
Bu kategoride berabereyiz.
Sıradaki kategorimiz turşu.
Koçan mısır turşusu.
Aynen.
En pahalısı buydu.
yüz seksen beş lira. Bu da otuz iki lira. Bu zaten klasik tavuk pilavcılarda yanına verdikleri biberler.
Aynen. Çok severim bu arada ben bunu.
Ben de çok severim.
Bayağı severim. Nasıl açacağız? Dur ben şey getireyim.
Onun bir taktiği var biliyorsun.
Açacak getireyim.
Böyle bastırmalı taktiği vardı.
Yap bakalım.
Tık yaptık. Bak.
Wow.
Şöyle bastırıyorsun kenarından. Tık tık.
Oo, helal. Ay çok güzel kokuyor bu.
Bakayım.
Ben bunu böyle salatalarda falan kullanmayı çok seviyorum.
Oy, evet.
Böyle yazın özellikle salata yapıp üzerine böyle bunları serpiyorsun ya, müthiş oluyor.
Değil mi? Of, bu da direkt ağzıma ekşitti. İkisi de çok güzel kokuyor.
Canım tavuk pilav istedi şimdi şunu görünce ya.
Değil mi?
Evet, en ucuz turşu.
Evet. Aynen.
Çok acı.
Bu acı insana yedirtiyor. Sıra geldi pahalı turşumuza. yüz seksen beş lira. Pahalı ya hakikaten.
En pahalı turşu.
Acaba niye ya? Mısır koçanı az mı bulunuyor? Yani bunlar çok az bulunan şeyler mi?
Hmm, çok lezzetli.
Çok iyi. Küçükken mısırı böyle ısırdık sonra emerdik ya, tadı gelirdi böyle, o koçanın tadı.
Hmm.
Çok güzel.
Sütü.
Turşu kategorisinin kazananı koçan mısırı turşusu.
Sıradaki kategorimiz şeker.
En pahalısı doksan lira, en ucuzu on yedi lira. Ucuzu deneyelim.
Deneyelim bakalım.
Kola aromalı. Seninki nasıl? Karışık meyve.
İki karışık meyve.
O tam sana göre geldi ha.
Böyle Seninki de sana göre.
Benimki de bana göre.
Bunun dibinde sakız var. Benimkisi sakızlı. Seninkisi de sakızlı mı? Seninki de, evet, ikisinin de dibinde sakız var.
Aynıdır.
Oluyordu ya böyle. Yiyorduk, dibinden sakız çıkıyordu.
Evet doğru.
Yalnız tadı bayağı güzel bence.
Abartı. Küçükken biz mesela böyle ağzımızın yanına böyle dişlerini şuraya koyardık böyle.
Aynen. <laughs> Koyamıyorsun.
Bu ne böyle? Ben böyle yanağıma koyup böyle gezerdim. Bak bunda koyuyorum hala bak.
Aynen.
Yüz felci gibi.
En pahalı.
En pahalı şekerimizi deneyelim. Bu da böyle. Bu acaba ısırılmıyor değil mi? Bu da yine normal emmeli.
Isırılıyor galiba.
Kırılmasın, dişlerimizi kırmayalım.
<laughs> Emin değilim. Ben ısıracağım.
Sıkıntı yaratma kendine. <laughs> At ağzına, ondan sonra ısır. Baktın olmuyor.
Isıracağım ben.
Ben ısırmam. Hadi.
Ama bak ısırıyor işte.
Aa, yumuşakmış. Bu ne ya bu?
Hani böyle yumurta akını çırparsın, böyle köpük köpük yaparsın ya. Sonra onu fırınlarsın. Ona benziyor.
Sabun gibi geldi bana bu ya. Sabun yiyor gibi hissettim kendimi. Hacı Şakir'i yiyorum şu an yani. Şeker kategorisinde kazananlar Chupa Chups oluyor.
Mecburen bu oluyor. Aslında bu da değil de ikisi de kazanmadı da bence yani. Sıradaki kategorimiz kuru yemişler.
En pahalısı Antep fıstığı iki yüz yetmiş beş lira, en ucuzu soslu mısır yirmi iki lira. Arada bayağı bir fark var.
Bayağı bir fark var. Bu arada bu soslu mısırı da ilkokula giderken çok yerdim, çok severdim. İşte bu koku ya. Çok özlemişim.
Güzel.
Uzun zamandır yemiyorum.
Çok taze bu arada. Şimdi en pahalı kuru yemiş. yirmi iki lira, iki yüz yetmiş beş lira. <laughs>
Biz bir ara Oğuz'a Antep fıstığına bir dadandık.
<laughs> Evet.
Kusana kadar ama var ya bir sürü Antep fıstığı görmek istemedik yani. O kadar yedik ki.
Evet, resmen iğrendik yani.
Dedik bir daha Antep fıstığı almayacağız dedik ama bak yine aldık.
İkisinin de tadı çok iyi ya. Bunda evet.
İkisinin de tadı çok iyi ama ben bunu çok özlemişim. O yüzden bunu seçeceğim. Fiyatının üzerinde bir performans bence.
Çok iyi.
Soslu mısır bir adım önde. Sıradaki kategorimiz dondurma.
En ucuzu otuz dokuz lira, en pahalısı üç yüz elli lira. Öh.
Bu arada bunlar bu ara bayağı bir popüler oldu bu volkanolar Algida'nın.
Evet.
Çok merak ediyordum, hiç yemedim. Bakalım bu videoya kısmetmiş. Bu üç yüz elli liralık ne oluyor da üç yüz elli lira merak ettim.
Çok pahalı. Glutensizmiş bu arada.
Hmm.
Ama yani gluten yok diye de üç yüz elli lira abartı.
Altı parçaya bölmüşler. Her seferinde çıkarıp bir tanesini açıp bitiriyorsun.
Evet. Doğru. Önce şu ucuz fiyatlıyı bir deneyelim.
Hmm.
Hmm.
İçerisinde böyle topçuklar var. Gofret gibi onlar çıtır çıtır böyle.
Aa evet. Aa bak içinden volkanı çıktı.
Hmm.
Kıtırtılar bittikten sonra volkanına geliyoruz.
Hmm.
Ama volkan patlaması.
Döküyordum volkanı.
Geldi mi volkana?
Hı hı.
Aa, bayağı iyi.
Bayağı başarılı bir dondurma.
Bir de şu en pahalıya bakalım.
Tatsız geldi.
Çok sıradan bir dondurma yiyor gibi.
Yani evet, sıradan dümdüz bir dondurma. Bir özelliği yok dediğin gibi.
Algida'dan sonra aşağıda kaldı mesela. Dondurmanın kazananı da Algida oluyor. Volcano.
Sıradaki kategorimiz cips.
En ucuzu on üç lira, en pahalısı yüz lira. Pahalı olan soğanlı bu arada, diğeri de mısırlı.
Cheetos'tur ya, hani çocukluğumuzdur yani bizim.
Evet. Aynen. Süt mısırı aromalı. Hmm, çok güzel.
Bayağı iyi.
on üç liraya bence mükemmel bir lezzet. Şimdi bakalım Master Potato. Bunu böyle ördek yapardık. Ha.
Dur bakayım nasıl yaptım.
<laughs>
Hmm.
Cheetos'tan sonra aşağıda kaldı biraz.
Soğanlı şeyleri çok severim ama olmamış. Cheetos kazanıyor. Hem bu kadar ucuz hem bu kadar lezzetli.
Aynen. Sıradaki kategorimiz çikolata. En ucuzu otuz beş lira, en pahalısı yüz on beş liraydı. Önce yine ucuz olanı deneyelim. Fındık parçaları falan var şöyle. Başarılı.
Çok güzel.
Direkt fındıkları taze taze. Şimdi sıra geldi Bolçi'nin fındıklı kadayıf çikolatasına. Bu da yeni bir ürün. Şöyle.
Bunun da içi bu şekilde.
Güzel, böyle çok kuru kuru değil yani.
Güzel, dolgulu. Değil, aynen.
Birazcık daha akışkan gibi.
Güzel ama Bolci'nin Dubai çikolatası kadar iyi değil. İçindeki fındıktan böyle fındık kreması tadı geliyor.
Aynen. Ben daha çok böyle çiğ fındık tadı alacağım diye düşünüyordum. Krema tadı geliyor.
Evet, çikolata kategorisinin kazananı Ülker oluyor.
Sıradaki kategorimiz gofret.
En ucuzu yedi buçuk lira, en pahalısı yüz on beş lira. Ucuzu bir deneyelim bakalım.
Bunun tipinde de ama bir lezzetsizlik var ya, değil mi?
Değil mi?
Lezzetli olmadığı çok belli.
Evet. Böyle bakalım.
Hmm.
Oo, güzel be.
Beni şu an yanılttı. Bayağı başarılı. Tazecik.
Evet evet, şaşırdık.
Utandırdı beni bak, görüyor musun?
Vallahi.
Şimdi en pahalısına bakalım.
Heh. Ee, baba gibi.
Bayağı dolu dolu.
Baksanıza şu içeri.
Ay kokusu da çok güzel.
İçerisi Şampiyonlar Ligi.
Lezzetini beğenmedim. Görüntüsü çok güzel ama tadı çok kötü.
Ben de beğenmedim.
Yani.
yedi buçuk liralık gofret daha kaliteli bir tat veriyor.
Kesinlikle.
Bu çok yapay bir tat yani.
Ay beni şu an var ya bu kategoride ikisi de çok ters köşe yaptı.
Ters köşe.
Lezzetli bir şey olur gibi düşünüyordum. Beni çok yanılttı. Bu da çok kalitesiz gibi düşünüyordum.
Aynen.
Tam tersi çıktı. Kesinlikle Harras Gofret kazandı.
Haras gofret kazandı.
Sıradaki kategorimiz helva.
En ucuzu yirmi altı lira, en pahalısı üç yüz yetmiş beş lira.
Öh.
Oo, pahalının içine bakın. Tarla.
Sadece şu üstündeki Antep fıstıkları zaten yüz lira. Koska'nınki da, Koska'nınki da. <laughs>
Koska'nın hangisi? <laughs> Hangisi? Koska'nın kısı.
Koska'nın... Ay.
Koska'nınkisi. <laughs> Hangisi? Koska'nınkisi.
Ya bak gözüm.
Kos <laughs> Koska'nınkısı. Koska'nınkisi. Şu an doğrusunu unuttun değil mi? <laughs> Koska'nınkisi.
Sen söyle.
<laughs> Koska'nınkisi. Nınki.
Koska'nınkisi. Ha. Koska'nınkisi.
Kükürtlü sabun.
Şu şekilde. <laughs> Ay çok güldüm ya.
<laughs> Şöyle bölelim bakalım.
<laughs>
Fiyatına göre gayet iyi.
Ben bunu şey yapmayı seviyorum, böyle fırınlayıp yemeyi.
yirmi altı liraya çok güzel.
Şunu çok merak ediyorum.
üç yüz yetmiş beş liralık helvamıza geldik. Evet.
Harbiden bir servet ödedik diyebilir miyiz?
Aynen öyle. Yok be. Çok şaşırdım ha. Aşırı kuru kuru ve yavan.
Hı? Helva yiyormuşum gibi hissedemedim.
Hı hı.
Yazık oldu yani. Bunu daha yiyemeyiz de biz.
Ben yine onu atamam. Kıyamam ona. Çok pahalı. Ben bunu yavaş yavaş yerim kahvenin yanında.
Beğenmedin ama.
Ne yapayım öyle? Yiyeceğiz artık yani.
<laughs> Bu kategorinin kazananı Costco oluyor.
Kum gibi bir şey. Aynen.
Sıradaki kategorimiz kek. dokuz lira, yirmi dokuz lira. Top kekin şu kıvamını, şu duruşunu, şu kokusunu özlemişim ya. O kadar uzun zamandır yemiyorum ki bunu.
Aynen.
Tabii içerisinde böyle kırmızı bir çilek e, parçası falan yok.
Tamam.
Sadece şöyle çok belli belirsiz bir jel gibi bir şey.
Güzel.
Güzel.
Reçelli bir kek. Şimdi Olala frambuazlı sufle. Fırınlanabilir bir kap olması çok iyi.
Aynen.
Bu fiyata bence bu olay çok iyiymiş ya.
Değil mi? yirmi dokuz lira bence de çok iyi.
Evet. Güzel.
Oo, içi bayağı iyi.
Kıvamı güzel. Oo, böyle bile akışkan.
Bayağı iyi.
Hmm.
Oha, çok iyi. Bayağı başarılı. Evde yapılmış gibi yani.
Aynen. Ülker sen bu işi biliyorsun.
Bu kategoride kazanan benim için sufle oluyor. Sufleyi normalde alıp böyle akşam kahvemin yanında falan isterim yani.
Evet, sufle bir tık daha önde.
Evet.
Sıradaki kategorimiz reçeller.
En ucuzu on beş lira, en pahalısı yüz altmış lira.
Çok pahalı mesela on beş lira bunun için. Bir ekmeğin üzerine anca dökebilirsin mesela. Bir dilim ekmeğin üzerine anca yeter.
Yani evet, hani
Şimdi bu reçelimiz çilek, vişne, ahududu ve böğürtlen. Bu vişne, bu da dört meyvenin karışımı. Kırmızı meyveler. Ucuzdan başlıyoruz.
normal bir reçel.
Normal.
Çanakkale'de yediğim reçellerle alakası yok. Daha yapay bir tat geliyor yani. Bak bunun bu arada kıvamı daha sanki doğala yakındı gibi değil mi?
Bu marmelatımsı bir kıvamı var bunun, evet.
Hı hı. Bir de bunu deneyelim bakalım.
İçinde böğürtlen de var ya, güzeldir bu.
Bu daha kaliteli. Diğerinde bayağı şeker karışımı bir şey yiyorsunuz ama bunda meyvelerin tadı geliyor.
Direkt böğürtlenin parçacıklarını yedim.
Aynen. Tane tane ağzına geliyor. Diğerinde tane yok. Bu turun kazananı yine bu oluyor benim için de. Ama yine de bence pahalı yani.
Aslında bu turu ikisi de kazanamıyor bence.
Evet. Dur canım istedi gideyim şu reçeli alayım yiyeyim demem mesela yani.
Şimdi de pasta kategorisindeyiz. En yüksek pasta buydu. En düşük fiyatlı pasta da buydu.
Elmalı turta.
iki yüz lira fiyatı. Bunun fiyatı da dört yüz yetmiş dört lira. Bunu çıkarıp yarım saat beklemeniz gerekiyor çözülmesi için. Bunu da çıkarıp buzdolabında dört saat bekletmeniz gerekiyor. O yüzden bunları bekletip çözdürüp hemen geleceğiz. Milka'nın pastası bu şekilde donmuş bir şekilde.
Büyük olduğu için biz bunu böyle keseceğiz. Bir dilim yapacağız ki tadımlık olsun. Çünkü bunun tadı güzel.
Aynen.
Hepsinin ziyan olmaması gerekiyor. O yüzden de bundan böyle tadımlık bir dilim kesip çözülmesini bekleyip geliyoruz.
Aynen.
Akşam oldu artık. Sabahtan beri çekim yapıyoruz harbiden.
Şunun dört saat buzdolabında çözülmesi çok sıkıntı.
Çok uzun ya. Bak Milka'nınki ne kadar mantıklı. Yarım saat.
Bu arada dört saat de olmadı. En fazla iki buçuk saat olmuştur ama artık daha fazla bekleyecek şeyimiz kalmadı yani.
Öyle mi? Görüntüsü güzel bu arada.
Bayağı iyi, başarılı.
Çok güzel kokuyor ha.
Of, bayılırım elmalı tarta da var ya.
Vallahi ben de severim.
Bunu da bir keselim.
Kes bakalım, inşallah çözülmüştür. Görüntüsü çok iyi.
Şey de çok saçma bu arada. Bu sonuçta neden ısıtılmıyor ki? Elmalı turta yani bu. Hani elmalı turta sıcak yenen bir şey ki.
Yani.
Ilık yersin hani.
Evet doğru aslında, doğru, aynen öyle.
Soğuk yenen bir şey değil.
Tadı güzel ya.
Çok soğuk ama.
Biz beklemedik yani, şimdi o yönden bir şey diyemem. Tadı iyi.
Tadı güzel. Ve iki yüz lira da bir şey değil bu kadar büyük bir şey için.
Evet. Bu kadar iyi bir şey beklemiyordum yani.
Şimdi Milka'ya. Bunu zaten biliyoruz, biz daha önce yemiştik.
Ama bakın üst üste deneyince nasıl olacak. Hmm.
Milka ayrı bir seviye ya.
Çok güzel. Tam çözülmüş ya. Çok güzel olmuş ayarı.
Aynen.
Ok işareti yaptık.
Hı?
<laughs> İkisi de eşit güzellikte.
Bu da parasını hak ediyor. Bu zaten hak ediyor.
Pasta etabında ikisi de kazandı. İkisi de çok güzel.
Aynen öyle.